İyi işler yapmaya bakın. İşleriniz düzelebilir. Sözünüzle yaptığınız ayrı ayrı olmasın. Bir olsun. Söylediğinizi yapın. Halka öğüt verip kendi yan çizenler gibi olmayın. Öğütü işitip iş tutmayanlara benzemeyin. Dininiz dört şeyle gider. Halka öğüt verip kendisi o öğütleri tutmayan gibi olmayın diyor. Şuayb Aleyhisselam halka yaptığı tebliğde en dikkat çeken konuşma şu. O ayet beni hep etkilemiştir. Ben size herhangi bir şey yapmanızı söyleyip kendim yapmıyor değilim ki. Bakın tebliğde en önemli nokta budur. Birisine bir şey yapmasını söylüyorsan sen de onu yapacaksın. Bir şeyden sakınmasını söylüyorsan sen de ondan sakınacaksın. Yan çizenler gibi olmayın diyor Geylani. Dininiz dört şeyle gider. Bir, söylediğiniz işinizi tutmazsanız. Herhangi bir şeyde söz verdin ama sözünü tutmazsan dininin gider. Dinini kaybedersin. İki, bilmediğiniz işlere karışırsanız dininizi kaybedersiniz. Senin o konuda bir tecrüben yok, bir bilgin yok. O konuda fetva verme. O konuya karışma. Ben bu konuda ehil değilim ama ehil olan şunu tanıyorum. Onu getirin der. Üç, bilmediğinizi öğrenmez. Dolayısıyla cahil kalırsanız. Herhangi bir konuda bilgin yok ve bu din konusu sana en önce lazım olan mesele. Diyorsun ki öğrenmesem de olur. Allah affedicidir, beni affeder. Cahil kalırsan dinini kaybedersin. İşte Vehhabi Selefi örneği. Dört, insanları bilmedikleri şeyi öğrenmekten alıkoyarsanız. Yukarıda sayılan dört şey bir cemiyeti ayakta tutan ilkelerdir. İnsanlar bilmedikleri şeyi öğrenmek için bir yere gitmeye çalışıyor, ilim meclisine gitmeye çalışıyor. Sen gitmediğin gibi onları alıkoymaya çalışıyorsun. Gitme oraya, derine dalma, aklını kaybedersin, beynini yıkarlar diyorsun. Ve insanları gitmediğin gibi Allah yolundan uzak tutmaya çalışıyorsun. Sen dinini kaybetmeye mahkumsun. Sen Müslüman gibi görünüp dinsiz yaşamaya mahkumsun, diyor Geylani.